Büyük ilgiyle takip edilen dizisi Annem Ankara, hem derin hikayesi hem de usta oyuncu kadrosuyla izleyicileri adeta büyülüyor. Yapımını BKM'nin üstlendiği dizinin başrollerinde Bergüzar Korel ve Mehmet Günsür yer alırken, son bölümlerde kadroya dahil olan Orhan Kılıç ve Belçim Bilgin'in de katkılarıyla dizi, yeni hikayelere yelken açtı. Dram dolu sahneleriyle milyonların beğenisini kazanan Annem Ankara, her hafta sosyal medyada en çok konuşulan yapımlar arasında zirveye oynuyor. Dizinin merkezinde, üç çocuğuyla hayatta kalma mücadelesi veren Zuhal'in, Bergüzar Korel, etkileyici hikayesi yer alıyor. Bir yanı sevgi, bir yanı korkuyla dolu olan Zuhal, ailesini bir arada tutmak için verdiği mücadelede hem hayatın zorluklarıyla hem de içsel çatışmalarıyla boğuşuyor. Zuhal'in kararlı ve güçlü duruşu, izleyicilerin kalbini kazanırken, özellikle sosyal medyada, "Hayat ne kadar zor olursa olsun annelik her şeyi aşar" ve "Zuhal hepimize umut oluyor" gibi yorumlarla geniş yankı uyandırıyor. Hasan karakterine hayat veren Mehmet Günsür ise geçmişteki hatalarının bedelini ailesinden ayrı kalmakla ödeyen bir baba olarak ekranlara geliyor. Hasan'ın pişmanlıkları ve ailesini geri kazanma çabaları, izleyicilere yoğun duygular yaşatıyor. Dizinin hayranları, Hasan ve Zuhal'in yeniden bir araya gelme ihtimalini büyük bir heyecanla takip ediyor. Dizinin son bölümlerinde ekibe dahil olan Orhan Kılıç ve Belçim Bilgin, hikayeye farklı bir boyut kattı. Belçim Bilgin'in canlandırdığı karakterin Zuhal'in yaşamına nasıl etki edeceği ve Orhan Kılıç'ın Hasan'ın geçmişiyle bağlantılı bir role hayat verip vermeyeceği, dizinin geleceğine dair merak uyandıran detaylar arasında. Yeni katılan bu iki usta oyuncunun performansları, sosyal medyada da büyük övgü aldı. Annem Ankara'nın en çok konuşulan içeriklerinden biri, Bengü Beker'in "Sana Yıldızları Ödediğimden" şarkısı eşliğinde hazırlanan tanıtım klibi oldu. Dizinin ilk bölümlerinden bu yana en etkileyici sahnelerin bir araya getirildiği bu klip, izleyicilerden tam not aldı. Zuhal'in çaresizlikle mücadele ettiği sahneler, Hasan'ın geçmişine duyduğu özlem ve Burak ile Ayça'nın duygu dolu anlarının birleştirildiği bu özel klip, izleyenleri derinden etkiledi. Sosyal medya kullanıcıları, klip için "Bir dizi tanıtımı ancak bu kadar etkileyici olabilir" ve "Bu klip, Annem Ankara'nın ne kadar kaliteli bir yapım olduğunu gösteriyor" gibi yorumlarda bulunarak beğenilerini dile getirdi. Kısa sürede binlerce kez paylaşılan klip, sosyal medyada geniş bir kitleye ulaştı. Annem Ankara, sadece bir aile dramı olmanın ötesine geçerek, izleyicilere derin bir insanlık hikayesi sunuyor. Zuhal'in üç çocuğuyla hayatta kalma çabası, annelik gücünün tüm zorlukları aşabileceğini gösterirken, Hasan'ın geçmişiyle hesaplaşması ve ailesine yeniden kavuşma mücadelesi izleyicilere güçlü bir dram sunuyor.
Dizide aynı zamanda yan karakterlerin hikayeleri de büyük ilgi görüyor. Burak ve Ayça'nın duygu yüklü sahneleri, hem aşkı hem de kayıp duygusunu ekrana taşırken, izleyicilere etkileyici bir alt hikaye sunuyor. Her karakterin hayatta kalma ve kendi sınavlarını aşma çabası, Annem Ankara'nın izleyicilerle güçlü bir bağ kurmasını sağlıyor. Hem eleştirmenler hem de izleyiciler tarafından övgüyle karşılanan *Annem Ankara*, özellikle oyunculuk performanslarıyla dikkat çekiyor. Bergüzar Korel ve Mehmet Günsür'ün uyumu, dizinin duygusal derinliğini artırırken, yeni katılan oyuncuların performansları da hikayeyi zenginleştiriyor. Sosyal medyada diziyi izleyenler, "Bu dizi sadece bir drama değil, hayatın ta kendisi" ve "Annem Ankara, her bölümüyle bizi ekran başına kilitliyor" gibi yorumlarla hayranlıklarını dile getiriyor.